Velhasıl kelam. Kurdun dişine kan değdi abiler. Bu saatten sonra benim tek derdim intikamdır. Yanımda olsanız da olmasanız da.
Ne yüzle geldin buraya?
Sorarım lan sizi.
Sokağın kıyameti kopacak, kıyameti.
Kaderimizde ne varsa o. Ne bir eksik ne bir fazla.
İntikamımızı almadan parayı unutun. Makamı unutun. Aşk, sevda, ne zaafınız varsa bir kenara bırakın.
Onları gördüğüm yerde deleceğim, deleceğim.
Kimse Hüseyin Çınaroğlu'ndan çalamaz. Oğlum.
O mercanın gençlerini nerede görsem kıyar.
Memleketi de allak bullak ettiniz bugün.
Defolun gidin lan buradan.
Bana bak Mercan. Bura halkanın başı.
Kızım defalarca anlattı bana.
Tamamdır buraya.
Tamamdır kral.
Bu çocuk karşıma çıkmasın bir kere dövdüm bir daha döverim Allah size.